Evet, Finlandiya'da kış gördüğünüz gibi çok soğuk ve karlı geçiyor. Şu anda hava -5 derece. Finliler de bunun için arabaların rahat rahat çalışmasını sağlamak için bir tesisat yapmışlar. Bu bütün Finlandiya'da var. Burada bir elektrik prizimiz var. Geceden burayı takıyoruz arabamızı. Sonra bu kablomuzun diğer ucunu da gördüğünüz gibi arabamızın önünde bulunan bağlantı paneline yerleştiriyoruz. Sabah 2 saat bunu ayarladığımızda arabamızın içindeki şu ısıtıcı arabamıza sıcak hava üfleyerek camlardaki buğuları çözüyor ve arabanın içini ısındırıyor. Şu görmüş olduğumuz priz arabamızın önündeki elektrik kaynağından gücünü alıyor. Bu sayede sabah işe veya okula giderken arabamız sıcak bir şekilde bizi beklemiş oluyor. Bu şekilde. Bunlar her otoparkta var.